Zamkiler selamlar. Hava karanlık. Bugün geçe kaldık. Niye? Sabahtan iş yerim vardı. Omuz günü. Sadece omuz günü. Omuz kol değil. Sadece omuz. Saf. Bir adet presimiz var. Sonra açışlarımız başlıyor. Çok kısa bir antrenman olacak. Çünkü yani preste biraz vakit kaybediyorum, evet. Ama açışlarda bayağı hızlı yapıyorum. Set arası dinlenmem biraz daha düşüyor. Seri de dönebiliyorum. O yüzden açışlar bayağı hızlı bitecek. Yani bu video bayağı kısa video olacak. Burada da şimdi çok konuşamayacağım. Hem hava karanlık, kendimi görmüyorum. Hem de çok araba var. O yüzden salona geçelim. Dostlar, önceki gibi lastiklerle ısındım. Dumbbell'larla lateral yapacağım. Yine ısınacağım. Bugün karpsızlıktan enerjim bayağı düşük benim. Bayağı düşük. Yani hiç antrenman yapasım yok. Atlet giyip keşke giymeseydim ya. Vücudum çok çökmüş, onu fark ettim. Bakalım ne olacak. Geçenlerde omuzda 42,5 atmıştım. Tek yani sağ sol her kolda 42,5 da atmıştım. Bugün hayatta atamam. İmkansız atmam. Ne yapacağız bakalım. Oh, 15'ler de ağır geldi lan. Çünkü 17,5'muş bunlar. Bugün idman zor geçecek belli. Ben bir hoca buldum da şu şarkıyı kıstırayım ya. 20'ler var elimde, ısınıyorum. 10 tekrar yapacağım. 30'da başlıyorum 10 tekrar. İnşallah yer. 30 çıktı da daha ağırı çıkmaz. Harbi hiç enerjim yok. Sıfır karbın kaçıncı günündeyiz? 7. Bugün ne günlerden? Perşembe. 11. 12. günü. 12 gündür sıfır karp yapıyorum. Vücut artık harbi bağırıyor. Abi bana karbonat ver diye bağırıyor. Yani şu deriyi görüyorsunuzdur belki. Evet, zamkilerim benim. Bu arada bu zamki, sonra başka ne diyorum lan ben? Kanzi var, kanzi. Buralara biraz takılanlar olmuş. Abi o ne diye de. Çok sorgulamayın oğlum. Allah Allah. Üçüncü set. Ağırlık hala aynı, arttırmayacağım. Çünkü harbi çok kötüyüm. Bugün neden bahsetsek? Çok fazla ilaç muhabbeti yapıyorsunuz. Bundan ben bahsetmek istemiyorum YouTube'da. Daha bilgili insanları dinleyin. Daha bilgili zaten kimler var biliyorsunuz az çok. Pek benim konum değil. Fakat şöyle diyeyim. Bilgim var. Bilgim olmasına rağmen çok olmadığı için konuşmuyorum. Hiç bilgisi olmayanlar da konuşmasın moruk. Hiç bilgin yoksa konuşmayın kankam. Yani benim bilgim var. Nereden var? Koçlarım sağ olsun var. Yarışma yaptık. Yarışı bir tomar insan tanıyorum. Oradan anlatıyorlar, öğreniyorum. Kendim araştırıyorum. Yorumlarda kapışmayın. İlaç kullananlar şöyle olur, böyle olur. Gerek yok. Herkes kendi işini yapsın. Tatlı tatlı geçinelim. Benim işim ne? Estetikliğe yönelik, hayat tarzına yönelik içerikler öğretmek. Makara yapmak, kankalarla takılmak, kızlarla laf atmak. Benim işim bu. <laughs> Herkes kendi işini yapsın. Allah Allah. Ne başka işim ne mühendislik. Onu pek yapmıyorum ama olsun. Sosyal mühendislik yapıyorum. Son set. Hop.
Bu arada yakın bir zamanda sol ön omuzdan sakatlık geçirdim. Fizyoterapiste gidiyordum. Bayağı iyiyim şu an, geçti. Şu preslerde şu kolu biraz daha öne alsanız daha iyi olur mu? Olur. Tercih ediyorum, etmiyorum. Niye? Şu kanatları iyice geri aldıktan sonra burada yapmak daha iyi geliyor bana. Şunu alınca dirseğime çok yük biniyor. O da dirseğimi çok yoruyor. İstemiyorum. Şöyleyken dirseğim daha az stres oluyor nedense. Bana öyle geliyor yani. Bunun kardeşim açısı olarak, bilimsel olarak şöyle demeyin. Buradayken benim vücudumun anatomisi dirseğime daha fazla yük bindirtiyor. Şuradayken dirseklerim ağrıyor benim. Şurada yapamıyorum. Şu daha rahat geliyor bana, o yüzden öyle yapıyorum. Ama lateralde şöyle bir tık daha öne gelip zaten göreceksiniz. Şu şekil açmayı öneriyorum. Hatta şöyle şöyle birazcık daha çevirirsiniz daha iyi olur. Göstereceğim şimdi uygulamada. Anlatıyoruz. Anlamayana
Anlamayana yatırıp anlatıyorum.
özür dilerim, lateral yok. Frontla. Çok özür dilerim. Front raise yapacağız. Tekrar 12. 12 evet. Lateralden sonra şu şekil şöyle kası sıkıp biraz kan pompalamak iyi hissettiriyor, haberiniz olsun. Deneyebilirsiniz. Lateral yaptın, da front yaptın. Böyle omuz pozu ver. Biraz omuzları sık. Ya nasıl diyeyim? Bu fasya muhabbetimiz var ya, FST'yi diyoruz. Chris abimizin, benim Chris Pampam var ya, onun koçunun, Henry Ramon'un gösterdiği şeyler. FST'yi de yapıyorsun işte. Biraz yaptın. Sonra poz veriyorsun. O kası sıkıyorsun. Sonra tekrar yapıyorsun. Normal şekil çalışmayı uyguluyorum. Siz de deneyebilirsiniz. Bu arada ufak bir şey yapacağım omuzla ilgili. Omuzda şu an benim yaptığım antrenmanı yapabilirsiniz. Yani eyvallah, sıkıntı yok. Ama benim size önerim öncelikle overhead press, yani dikey overhead press demeyeyim de dikey itişlerde güçlenin. Dumbbell olur, bar olur. Bunun en rahatı şu an bardır. Barla güçlenmek daha kolaydır. Barla mutlaka güçlenin. Overhead press'e en az kendi kütlenizi kaldıracak kadar güçlenin. Mesela 80 kiloysam 80 kiloyla en azından bir tekrar yapacak kadar güçlenin. İzole yine önemli bakın. İzole önemsiz demiyorum. Ama önceliğiniz itişler olsun. Ağır kilo itişler her zaman çok iyi olacaktır. Estetik vücut için de güçlü olmak için de ağır kilo itişler, dikey itişler sizi çok kuvvetli yapacaktır. Ekstra ağır kilo dikey çekişler, ağırlıklı chin up, ağırlıklı pull up, bunlar sizi çok güçlendirecektir. Bunları uygulayabilirsiniz. Benim bu prensipleri uyguladığım zaten antrenmanı biliyorsunuz. Winter Arc sağa koydum. Buradan zaten alttaki linkten de ulaşabilirsiniz. Kilo almaya, kışın güçlenmeye çalışıyorsanız bu programı deneyebilirsiniz. Ben yine buradan program paylaşmaya devam edeceğim tabii ki ama bu programın yeri çok ayrı. Şimdi dediğim gibi bakın. Şöyle yana, şöyle yana yerine bir tık öne doğru. Biraz daha yaklaşayım. Oh man. Böyle ufak bir pozlama yapacağım size.
Deriyi görüyorsun güzel. Deriyi görüyorsun. İp ince, ince, yaprak döner gibi. Yapıyoruz bu işi ya. Şu estetikliği okuyorum. Vallahi yapıyorum. İşimiz bu. Şimdi rear delt yapacağım. Şuradayken yine öne doğru açıyoruz biraz. Buradayız ya. Şu değil de biraz öne doğru. Bu. Ah, 15 tekrar. Ah, yoruldum. Şu omuzu görüyorsun kuzen. Gerçek patron estetik işi. Şimdi süper sete geldik. Süper setimiz şöyle ki. Şunu aşağıya alayım. Upright row'la şu hareketle dumbbell shrug. 15'er tekrar. Bu ağır gelebilir mi acaba? Bakalım. Biraz daha geniş tutayım. O trapez var ya, o trapezi iyice sıkmaya çalışın. Ben yıllarca şey çalıştım. Rack pull çalıştım. Şu seviyeden olabildiğince ağır kilo alıyordum. Pat kilitledim böyle. Böyle amele gibi bekliyordum. Elim ağırlık olduğunu düşünün. Buraya PNG olarak koydum elim ağırlık. Böyle beklediğimi düşünün. Benim yaptığım olay buydu. Bunu da nereden öğrenmiştim? Sene kaç bilmiyorum. Ağır sağlam Venom vücudu yazarsanız karşınıza çıkar. O videoda izlemiştim. En basiti amele gibi ağırlıkla beklemek. Çünkü vücut, kaslar daha doğrusu esnerken de büyür. Ağırlığı aldın, esniyorsun yani o yük bindiriyorsun sonuçta. İlla şunu yapmana gerek yok. Böyle beklerken de büyüyor. Rack pull alıyordum mesela. İşte 150 kilo, 160 kilo. Bekliyordum. 30 saniye mi bekledim? Bıraktım. Bir dahaki haftaya aynı daha ağır kiloyla 30 saniye ya da aynı kiloyla 35 saniye falan beklemeye çalışıyordum. Bu sayede progressive overload yapıyordum ki trapezlerim de iyidir yani bayağı. Büyük trapez size güzel gösterir. Trapez çalışın. Antrenman bu kadardı. Dostlar eve geldim. Şimdi son öğünüm var. Şöyle göstereyim. Tavuk. Burada da fıstık ezmesi var. Fıstık ezmesinin yanında şunu sıktım. Vanilyalı. Bunun peşine de daha önce göstermedim. Nerede? Şu üründen Gia Shop. Uyku öncesi. Çinko. Bir de magnezyum alıyorum uyku öncesi. Ekstra. Şunu zaten alıyorum her gün. Ekstra bir de glutamin alacağım. Uyku öncesi şu şekilde yani. Magnezyum, Gia Shop, çinko, glutamin, kreatin. Bunu bazen uyku öncesi de alıyorum. Antrenman öncesi de alıyorum ama şu fix her gün aldığım şeylerdir. Bunu zaten sağına kuduyla alırsınız. Şundan 2 tane, bundan bir tane, şundan 4 tane alıyorum. O zaman bacak antrenmanında görüşürüz.